Yeni bir hafta ve yine bir Weekly Fix'te karşınızdayız. Ben Aybüke Sengir. Beklenen oyunlar ve genişleme paketleri bir bir piyasaya çıkmayı sürdürürken son gelişmeleri yine sizler için derledik. Bu hafta Weekly Fix'te Diablo dördün ikinci sezonunda yaşanan sorunlar, Xbox Game Pass'e Activision oyunlarının gelememesi, Netflix'in Grand Theft Auto planı ve oyuncuları mutsuz eden bir zam haberi olmak üzere pek çok gelişmemiz var. Hazırsanız başlayalım. İşte karşınızda Weekly Fix. Blizzard'ın inişli çıkışlı fantezi rol yapma oyunu Diablo dört ikinci sezonu ile karşımızda. Ancak bir türlü dikiş tutturamayan oyun ikinci sezonuna da sorunlu başladı. Diablo dört hayranları on yedi Ekim Salı günü yayınlanan Season of Blood Kan Sezonu adlı ikinci sezona başlamak için epeyce beklemek zorunda kaldı. Blizzard yaptığı açıklamada son dakikada yaşanan bir teknik sorun yüzünden yeni vampir odaklı sezonun çıkışını ertelediğini ancak Season of Blood'a gün içinde erişilebileceğini söyledi. Oyuncular saatler sonra Season of Blood'a erişebilse de oyun şu anda Battle Pass, sezonluk ödüller ve diğer sorunlarla boğuşuyor. Reddit ve diğer mecralarda bazı oyuncular ücretsiz Battle Pass erişimi aldığını söylüyor. Kimi oyuncular da P C ve konsol arasında çapraz oynanışın kilitlendiğini dile getiriyor. Blizzard Perşembe günü sabaha karşı çapraz oynanışın düzeltildiği bilgisini paylaştı. Bakalım kan sezonu Diablo dörde ihtiyaç duyduğu sıçramayı sağlayabilecek mi? Oyun sektörünün köklü firmalarından Activision Blizzard artık Xbox çatısı altında. Peki neden Game Pass'te hala Call of Duty veya Diablo göremedik? Yanıtı patron verdi. Xbox'ın yaptığı devasa anlaşma başarıya ulaştığından beri insanların aklında yer alan en büyük soru oyunların ne zaman Game Pass'e geleceği. Neyse ki patron Phil Spencer fazla gecikmedi ve Xbox Podcast'a çıkarak bu soruyu yanıtladı. Spencer oyunların eninde sonunda geleceğini açıklayarak içimizi ferahlattı. Bunun için verdiği tarih ise iki bin yirmi dört yılı. Anlaşma imzalanınca kutlama niteliğinde bir oyunun bile gelmemesinin ise süreçten kaynaklandığını söyledi. Satın alma süreci son ana kadar belirsizliklerle devam ettiği için Spencer katalog üzerinde çalışmadıklarını da sözlerine ekledi. Ancak çalışmaya başlandığının müjdesini iki bin yirmi dört yılını işaret ederek verdi. Bekleyip göreceğiz. PlayStation beş özel oyunu olan ve merakla beklenen Spider-Man iki, Weekly Fix'in ilk yayın günü olan yirmi Ekim Cuma oynanabilir olacak. Ancak oyun çıkmadan yaması çıktı bile. Oyun dünyasında artık alıştığımız bir uygulama haline gelen ilk gün yamasını Marvel'ın Spider-Man iki oyununda da görüyoruz. Geliştirici Insomniac Games yamanın hazır olduğunu duyururken bu yamayı sadece oyunun dijital sürümüne değil fiziksel disk sürümüne de önerdiklerini açıkladı. Yani oyunun disk sürümüne sahip oyunculara da yeni sürüme güncelleme yapmaları öneriliyor.
Bir veri madencisi Assassin's Creed Mirage dosyalarının içinde oyundan çıkartılmış bazı ilginç görüntülere ulaştı. Bu görüntüler de oyunla ilgili soru işaretleri yarattı. Eurogamer'ın haberine göre YouTuber ve veri madencisi Slider V iki oyundan ilginç veriler elde etti. Slider V iki, büyücülükle bağlantısı olacağı düşünülen korku odaklı Assassin's Creed oyunu Hexe'ye ait olduğunu iddia ettiği bir video yayınladı. Assassin's Creed şimdiye dek yalnızca geçmiş ve günümüzü işleyen bir seriydi. Bu kesilmiş diyaloglar ise uzak geleceğe işaret ediyor. Diyalog insanların zihnini geçmişe gönderen makine olan Animus'un iki operatörü arasında geçiyor. Operatörler konuşmaları sırasında yirmi birinci yüzyıldan antik tarih olarak bahsediyor. Zaman zaman oyunlarda gördüğümüz günümüz Assassin lideri William Miles bu konuşmada Assassin rehberi olarak anılıyor. Görüntüleri daha ilginç ve tuhaf kılan şey ise Basim'in kartalı Enkidu'ya ait. Enkidu, Mirage'ın çöl haritasında teknolojik bir kulenin tepesinde uçuyor. Bu da bizlere oyunun aslında geçmişte geçmiyor olabileceği düşüncesini veriyor. Tabii söz konusu sahneler oyunda yer almadığı için Ubisoft bu hikayeden vazgeçmiş ve yeni oyunlarında kullanmayacak da olabilir. Attığı adımlara rağmen istediğine ulaşamayan Netflix Games rotayı zirveye yani Grand Theft Auto'ya çevirdi. Rockstar Games'in ünlü hayat simülasyonu Grand Theft Auto serisi son günlerde altıncısıyla gündemde. Ancak Netflix cephesinden gelen haber bambaşka bir G T A içeriyor. Görünüşe göre G T A pastasından bir dilim almak isteyen Netflix, kendi oyun platformu Netflix Games'te yayınlamak üzere bir tür G T A oyunu için plan yapıyor. Netflix'te çıkacak olası bir G T A spin-off oyununun ise platformun doğası gereği mobil oyun olarak sunulması bekleniyor. Tabii G T A olur da sonunda kendini gösterirse Netflix'in planları suya düşebilir. Electronic Arts'ın çıkışında hayal kırıklığı yaratan oyunu Battlefield iki bin kırk iki geçtiğimiz hafta sonu küllerinden doğdu. iki bin yirmi bir yılında piyasaya çıkan oyun çok eleştirilmiş ve Steam'de en beğenilmeyenler arasına girmişti. Ancak geliştirici DICE oyunu desteklemeye devam etti ve bir dizi iyileştirmenin yanı sıra sezonluk güncellemeler de hız kesmedi. Oyun geçtiğimiz hafta sonu tüm platformlarda ücretsiz olarak sunuldu. Böylece büyük ilgi çeken oyun Steam üzerinde yüz iki bin dokuz eş zamanlı oyuncuya ulaştı. Yani ufukta yeni Battlefield görene kadar belki de Battlefield iki bin kırk ikiye ikinci bir şans vermenin vakti gelmiştir. Konu Battlefield'e gelmişken rakip Call of Duty'ye değinmeden geçmeyelim. Ancak Call of Duty sevenlere üzücü bir gelişmeden bahsedeceğiz. Zam.
Activision Blizzard dünya çapında satış rekorları kıran serinin Türkiye fiyatlarında artışa gitti. Bu durum yerli oyuncular için kara günlerin işareti. Steam üzerinde yapılan zam gerçekten büyük ve serinin eksik oyunlarını tamamlamayı planlayan oyuncuları epey üzecek. İşin kötüsü zam serinin sadece güncel oyunlarını değil en eski üyelerini de kapsıyor. iki bin yedi çıkışlı Call of Duty dört Modern Warfare'nin güncel satış fiyatı olan kırk dokuz T L yeni gelen zamla birlikte beş yüz on dokuz T L'ye yükseldi. Call of Duty Infinite Warfare iki yüz dokuz T L'den bin beş yüz elli dokuz T L'ye ve Call of Duty Ghost ise yüz otuz dokuz T L'den bin beş yüz elli dokuz T L'ye yükseltildi. Yakında lansmanı gerçekleşecek olan Call of Duty Modern Warfare için bin dokuz yüz doksan dokuz T L olan etiket fiyatının sabit kalması ise verebileceğimiz tek olumlu haber. iki bin yirmi üç yılının hatta belki de son yılların en kötü oyunu olmaya aday bir yapım son haberimiz. Skull Island Rise of Kong. kırk dolar yani yaklaşık bin yüz yirmi liralık fiyatla satışa çıkan oyun, göz kanatan grafikleri ve kulak tırmalayan sesleriyle fiyatının çok uzağında. Kong King yani kral olmaya taşıyacağınız vaat edilen oyunun piyasaya çıkan hali vaatlerinin yanına bile yaklaşamıyor. üç nesil öncesine ait görselliğe sahip bir ara sahneyi içeren tweet yaklaşık yedi milyon kez görüntülendi. Eğer siz de bu oyunu merak ederseniz sitemizde Skull Island Rise of Kong haberine göz gezdirebilirsiniz. Diablo, Xbox, Battlefield derken yine bir Weekly Fix'in sonuna geldik bile. Çok daha fazla oyun ve eğlence haberi ise sitemiz ve sosyal medya kanallarımızda. Bizi takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki Fix'e kadar I G N'le kalın. Hepinize iyi hafta sonları.